Hoş geldiniz arkadaşlar. Polinomlarda son sorumuz. Bundan sonra çözecek olduklarımız ekstra. Bundan öncekileri izleyip elinizdeki kitaptaki soruları bitirdiyseniz polinomlarda soru kaçırmazsınız. Şimdi soruyu hemen okuyorum. Diyor ki baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir px polinomunda, arkadaşlar bak, üçüncü dereceden bir px polinomu diyorsa, baş katsayısı iki diyorsa ben şu şekilde yapabilirim. Bak bunu parabolden de aklına getirebilirsin. Baş katsayısı iki, ikiyi yazdım. X eksi x bir, x eksi x iki, x eksi x üç. Bu ne? Üçüncü dereceden bir denklem x bir, x iki, x üç de bunların kökü. Doğru mu? Doğru. Bitti. Şimdi bak arkadaşlar şu şekilde ilerleyeceğim. Sonra diyor ki bize p eksi bir, p bir, p üç sıfırmış. Zaten biz bunu bildiğimiz için böyle bir polinomun denklemini yazabildik. Tamam. Yani bunu bildiğim için ben bunu yazdım. Yani kafama göre gitmedim. Soruya göre şekil aldım. Şimdi bize ne diyor? Olduğuna göre diyor px'in x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtı? Zaten p iki nedir diyor burada. Başka bir şey demiyor. Şimdi arkadaşlar baş katsayısını yazdım. Bak burada x yerine verdiğimiz değerlerde sıfıra çıkıyorsa o değerler polinomun kökü. Mesela parabolde de var. İkinci dereceden denklemlerde de var. Ne oluyor mesela? Verdiğin değer denklemi sıfıra eşitliyorsa onun kökü olmuş oluyor değil mi? O zaman bu bunun kökü ise o zaman ben buraya x bir gördüğüm yere eksi bir yazarsam x artı bir olur. x iki gördüğüm yere bir yazarsam x eksi bir olur. X küp, şey, x üç gördüğüm yere üç yazarsam x eksi üç olur. Bitti. Bak bitti. Çok basit. Şimdi artık bu bunun px olmuş olur. Denklemi olmuş olur. X gördüğüm yere iki yazarsam da bizden istediği yere ulaşmış olur. O zaman p iki eşittir iki çarpı iki ile bir topladım üç. Çarpı ikiden bir çıktı bir. Çarpı iki eksi üç eksi bir. Bunların hepsi çarpımda değil mi? Başka eksi var mı? Yok. Eksiyi yaz. Birlerle alakamız yok. üç kere iki altı. Cevabımız ne gelmiş oldu? Eksi altı gelmiş oldu arkadaşlar. Tamam. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.